Gün doğmuyor. Her gecenin bir sabahı oluyor. Şu koskoca dünya bile karanlıkta kalmıyor. Bugün yeni bir gün diyerek hayat başlıyor. Oysa benim gönlüme neden gün doğmuyor? Bakınca gökyüzüne gökler bile ağlıyor. Sevenler ayrılınca gönül yas bağlıyor. Yarınlarda umut var diye yaşam başlıyor. Oysa benim gönlüme neden gün doğmuyor? Güneş yakıp kavursa bile bedenim üşüyor. Aklımdan çıkarsam da olanları yüreğim kanıyor. Bilmem ki bu insanlar neden böyle yapıyor? Hayat hep vuruyor bana, gönlüme gün doğmuyor. Gönlüme gün doğmuyor. Şiir Perihan Demir.